Herkese bir yeni videomuzdan merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi daha öncesinde e, devlet gücü ve samimiyet hesaplama gibi seriler çekmiştik. Ancak bugün Game of Sultans'ın Facebook sayfasında gezerken bir e, posta rastladım. Atilla Sultan adlı arkadaşımız e, cariyelerdeki samimiyet ve cazibeyi hesaplayan bir uygulama yaptığını e, paylaşmıştı. Daha sonrasında ilk başta e, hatalar vardı ancak şu anda arkadaş hatalarını da güncelledi program üzerindeki. Şimdi bu programı anlatacağım bunu da size. Tamamen ücretsiz bir uygulama zaten. Arkadaş kendisi yapmış. Geldiğiniz zaman samimiyet mesela hesaplayacağınızda şöyle bir sayfa açıyor size. Daha sonrasında hiçbir şey sizin hesaplamanıza gerek kalmadan elinizdeki olan şeyleri sadece girerek buradan samimiyet hesaplayabiliyorsunuz. Bunun tamamını denedim. Benim hesaplamamla neredeyse birebir aynı şekilde çıkıyor. Şimdi nasıl yapacağınızı gösterelim. Öncelikle giriyorsunuz eşya kısmına. Eşya kısmında örneğin kendi, kendi samimiyetimizde ne kadar olduğunu bakalım en azından. Şimdi yirmi iki tane sandığımız varmış. Şuradan açtık. yirmi iki tane sandık yazıyoruz buraya. Samimiyet paketimiz kaç tane? iki yüz yetmiş üç tane samimiyet paketimiz var. Bunu da yazacağız. iki yüz yetmiş üç tane yazdık. Akik bileziğimizin sayısı yedi yüz seksen beş tane akik bileziğimiz var. yedi yüz seksen beş olarak yazıyorum. Zümrüt bilezik. Zümrüt bileziğimiz yedi yüz yirmi tane. yedi yüz yirmi tane zümrüt bileziğimizi yazacağım. Yanlış yere yazıyordum. Bilezik sandığımız bir tane var. Bir taneyi yazdık. Lacivert taşlı kolye. Lacivert taşlı kolyemiz şurada bulunacak. Şu lacivert taşlı kolyemizden elli iki adet var. elli iki adet bunu yazıyoruz. Daha sonrasında karnelyan taşlı kolyemiz. Ondan bakalım kaç tane var. on dokuz adet ondan var. Onu da gene yazıyoruz. Karnelyan taşlı kolyemizi de yazdık. Siyah elmaslı kolyemiz var mı elimizde? Bakalım hemen. Bundan da var. Bundan da yaklaşık dört adet var. Bunu da yazacağım. Akik yüzük. Yüzüklerimize gelelim. Kaç tane? Bunlar bildiğiniz gibi üzere en altta bulunuyor zaten. dokuz bin yedi yüz yirmi bir adet akik yüzüğümüz var. Yazdık. Zümrüt yüzüğümüz kaç taneymiş ona da bakalım. Zümrüt yüzüğümüz de üç bin dört yüz dokuz adetmiş. üç bin dört yüz dokuz adet de bunu yazacağız. Şimdi cariye sayımız, haremimize giriyoruz. Cariye sayımızı söylüyoruz. Haremde kaç tane cariyemiz varmış? Gördüğünüz gibi burada yirmi dört adet cariyemiz olduğu yazıyor zaten. yirmi dört adet cariye sayısını yazdık. Nazar boncuğu, nazar boncuğu bence yazmaya gerek yok. Zaten basacağınız zaman tamamen şurada kısmet kısmet, tedbirde kısmete gelip tamamını kullanırsınız zaten.
Bunun için herhangi bir şey yazmanıza gerek kalmaz. Burada ben tamamını kullanmışım. Buradaki kısmeti zaten ona göre net yazarsınız. Kısmet kırk dört bin yüz altıymış. Nazar boncuğunu sildik. kırk dört bin yüz altı kısmetim var. Enerji küremiz elimizde kaç tane? Ona bakalım hemen. Enerji küremizde eşya kısmından diğere geliyoruz. Diğer de şurada dört bin üç yüz seksen iki adet de enerji küremiz varmış. Bunu da yazacağız. Daha sonra gümüş kolye sandığım yok benim. V I P seviyesini seçiyorsunuz. V I P beş ola, ben V I P beş olduğum için seçiyorum. Bunu da bilmeyenler için zaten şurada yazıyor. Artık para yatırıyorsunuz <laughs> muhtemelen bilirsiniz zaten. V I P beş bir hesap olduğu için seçiyorum. Ve sadece yapmam gereken tek şey, gördüğünüz gibi burada şu anda sıfır samimiyet yazıyor. Hesapla dediğimde bunun tamamını anlık olarak hesaplıyor. Hesaplaya basıyoruz ve elimizdeki samimiyetin toplam kırk iki bin iki yüz kırk altı adet olduğunu görmüş oluyoruz. Öncelikle bayağı kullanışlı bir program. Hepsini teker teker denedim bu arada. Hepsi güzel e, şekilde hesaplanmış. Kısmet ener, yani tedbir kısmı, buradaki şeyler tamamen çalışır şekilde. Tabii ki net, yani yüzde yüz bir sayı vermeyecek ama ortalama bastığınızda kırk iki bin ile kırk üç bin arası bir rakam çıkacaktır diye düşünüyorum. Bu videoyu bu programı gö- göstermek için çektim. Onun haricinde bildiğiniz üzere geçen videomuzda gene e, paket dağıtmıştık e, izleyen arkadaşlara. Bu videomuzda da yine aylık paket olması da önceki seferden kalan bir yaklaşık otuz beş kırk liralık bir bakiye kalmıştı. Yani önceki videodakiyle aynı şekilde videoyu izleyip beğenip kanala abone olan ve alt tarafa da yorum olarak kullanıcı numarasını ve e, I D'sini yazan arkadaşlara beş adet yedi T L'lik paket çekilişi yapacağım. Bilginiz olsun. Alt yorumlardan zaten yazıp da katılabilirsiniz. Herkese iyi oyunlar, iyi eğlenceler. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.